Mugo, mugo, mugo. Hayatlı, pahlı. Bizim bu gençler bugün de hızlı. Nike, Adidas yer bir doshakası falanlı Adana, danablası. Para sanki bize onu. olanlar tedavi edilecek Olmadı yapamadım sevemedim özledim Senin de sen bile artık sana geri dönemedim Çünkü artık sen bir feysin Benim ortamım seni aşar bebeğim sen aşkım bizi aşar Kızım sana kim bakar Gülüşlerimiz can yakar bir kız anlamadım ki Trip atacağına kapatıyor abi Kız mı erkek mi belli değil kanki Kanki bu kız harbiden geçerli Seven sevildiğini bilmedi, bilmedi. Giden git yeri vermedi Kız bana geri dönmek istedi Servet batırdık iş işten geçti Cana geleceğine mala gelsin Mala geleceğine para gelsin Adı yapamadım, sevemedim, özledim Sevim Sen bile artık sana geri dönemedim Çünkü artık sen bir fensin Benim ortam seni aşar bebeğim Senin aşkım bizi aşar Kızım sana kim bakar Gülüşlerimiz can yakar Çoğu insanı da yaralar Senin aşkım bizi aşar Kızım sana kim bakar Gülüşlerimiz can yakar Çoğu insanı da yaralar Ve yanında mı cevaba Burası Adana Bu hayattan şey neşesine